Merhaba.
Merhaba, sen girdin mecburen çünkü önüme araba atladı.
Ben Doğa.
Ben de Berkan.
Rotalar arasına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ha ne güzel bak, 2 saniyede giriş jeneriğini de oluşturmuş oldun. Baktık sıcak.
Dışarıda duş almak ister
Şelale. Çok güzel. Diyelim ki düştünüz.
Tabii ki.
Bugünkü rotamız Sapanca. Sapanca'ya gidiyoruz. Sapanca'da nereye gidiyoruz Doğan?
Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün Sapanca'ya gidiyoruz.
Hem de nereye Sapanca'ya? Sapanca River.
Sapanca'nın River'ına gidiyoruz, evet.
Evet.
Sapanca Nehri. Var mı Sapanca Nehri acaba, bilmiyorum hiç.
Nehir var ayıran ortadan.
Nehir var.
Biz seninle birlikte yok. Biz seninle birlikte diğer tarafına gitmiştik nehrin.
Ha, Sakarya tarafına gittik. Bu Sapanca kısmı mı?
Evet. Bu Sapanca kısmı.
O Sapanca Gölü müydü?
Evet.
Ha, okey. Aslında bu kadar basit bir denklem şey coğrafi olarak güzel.
Evet. Diğer tarafa geçmenin zor olacağını söylemiştik o sırada. Şu an diğer tarafına gidiyoruz direkt.
Evet, güzel. Gel. Amazon. Amazon'u göster.
Zor. Bizim yeni alacağımız şirket kendi. Sapanca River'a gidiyoruz.
Beni böyle tanırsın sen.
Bir bungalovda kalacağız birlikte bir gece.
Bir bungalov. Aşkım, o bungalovların adı çıktı. Kötü bir şekilde ne yazık ki. Öyle deme. Sakarya'da güzel bir yerde kalmaya gidiyoruz. Böyle Bali havasından, ağaçlardan, plajlar, o bungalovlar üçgen olanlar ve garip seslerin geldiği.
<laughs>
Gece korkunç orman yakın olduğu için kurt sesleri gelen yer.
Hayır. Bizimkisi yeni konsept bir bungalov.
Heh, böyle.
Kesinlikle alıştığımız tarzda üçgen evlerden değil. Daha camakanlı, üstünde yuvarlak camdan teras var.
Ya da kısaca videonun ilerleyen kısmında zaten göreceksiniz.
Evet. Aynı zamanda bir tane önümüzde beyaz araba
Arkadaş Dostoyevski olma yolunda şey yaptı. Önümüzde beyaz araba dediğin o tehlikeli hareket. Bak hemen gaza geldim, makas atıyor.
bakın yendirtmediğini göstermeye çalışıyor ama tavsiye etmiyoruz kesinlikle. Otobanda 140'la giderken makas atmayın.
Ne atacaksanız da bunun için uygun otobanlar var. Zaten otobanla 140'la gitmeyin.
Evet.
Hani benim 140 dediğime bakmayın sayın yetkililer. 132.
Pardon, 143.
<laughs>
143 geçmiyorum, 140 yapıyorum tabii ki. Yeni kanunlar biliyorsun, hız sınırları otobanlarda 130 kilometre.
Evet.
%10 kadar da aşma payı var, limiti var.
O yüzden
Neyiz biz? Neyiz bu sektörün? Pis kokuyor.
yeni. Evet.
Ve civardan gelen bir pis koku bu. Neredeyiz şu an tam olarak? Konumda ne yazıyor? Anadolu Otoyolu yazıyor. Yetkisi falan yok mu ya?
Bilmiyorum.
Şeydeyiz, buranın tam adını söylemek istiyorum. Körfez'in oradayız. Körfez güzel bir adlandırma olur ve dışarıdan hava al seçeneği açık arabada inanılmaz kötü kokuyor.
Evet.
Niye böyle bilmiyorum. Hani kimyasallardan mı acaba?
Normalde böyle kokmaz kimyasallar.
Olabilir. Farklı şey de olabilir.
Evet. Bir sürü kamyon da var. Onların da kesinlikle getirdiği kokular şey yapıyordur.
Tabii geçen uçaklarda bırakıyoruz.
Ekleniyordur. Uçak değil, yanımızdan bir sürü kamyon ve tır geçiyor.
Ya mutlaka.
Bence bizi dinleyen herkes bana oy verir bu konuda.
Hak verecektir.
Hak verecektir.
10 kişi tartışalım hadi. Bungalovlar diyarından selam olsun herkese. Geldik.
Küçük bir moladan sonra.
Ha, küçük bir mola verdik. Teleferik de mi varmış burada?
Evet.
Ha, konuşmuştuk evet.
Ben.
Merhaba teleferik.
Merhaba teleferik.
Güzel. Şey bulduk kendimize. Her şeyi bungalov zannettik burada. Bungalov seyahat diye de bir yer varsa. Giriş yapısı olarak şeye benziyor. Bodrum'un falan da böyleydi. Hani eski halini bildiğim için söylüyorum.
Gitmedim, bilmiyorum.
Dümdüz böyle tatil köyünün ortasından bir tane yol geçer ya, yanlarına da yeni yerleşim olur. Öyle şu an.
Yolun yanlarında bir süre sonra sadece Sapanca'daki başka bungalov evleri görmüş olacağız.
Galiba. <laughs> Bilmiyorum.
Öyle gösteriyor en azından. Ve herhangi bir markettir, şeydir 10 kilometre öncesinden, 5 kilometre öncesinden başlıyor. Daha böyle
Bize normalde bunu göstermek için şey yaptık. Bir anda yol durdu, anlamadım.
ve daha böyle dağ evi konseptini temele şey yapmışlar, koymuşlar gibi geliyor. Kendi halinde daha içsel, kafa dinleyecek bir yer gibi yapmışlar.
Tamam.
Sen burayı İstanbul mu zannettin?
Yok.
Burası çok bence.
Ondan dolayı değil. İki şerit var sandım.
Çek şöyle.
İyi olmuş.
Evet. Kullandık yani, bakalım.
Gerçekten bizi kazıklamışlar mı diye.
Evet. Bungalovumuza 500 metre kaldığını gösteriyor navigasyon bizlere. Gerçekten bir dere gördük sol taraftan akan dere kısmındaysa eğer sizin de bungalovunuz. Yolun kötü olduğundan bahsedeyim. Şu solda kalan yer mi acaba? Değil ama burası belli büyük bir şey, aslanlı kartallı bir köy olacak gibi.
Gayet güzel.
Bu ne abi? Bakın bir anda galiba <laughs> umarım atmosfer değişecek. Bu güzel yerle karşılaşacağız biz de. Bakalım, şu an için güzel gözüken bir şey yok ortada. Bakalım, konuma yaklaşıyoruz. Son adımlarımızı atıyoruz. Evet. Yolculuğumuzu tamamladık. Sapanca River dinlenme tesislerine ulaştık. Bu görüntü dışarıdan bakınca da gözüküyor gayet. Resepsiyon kısmından. Yağmura rağmen çok güzel bir yer. O yüzden bu istekle zaten direkt çekelim, direkt tanık olalım, hep birlikte yaşayalım diye. Sadece önden bir bilgi verdiler bize. Heyecanı birlikte yaşayalım. Şöyle ıslanmaktan kaçayım birazcık. Organik nedir bu? Kurutulmuş palmiye yapraklarıyla bezenmiş bir giriş. Efendim buyurun, içeriden başlayalım biz. Çünkü asıl numara dışarıda, onu gördünüz. Bu burayı açmıyormuş öncelikle. Önümüzde bir tane king size olmaz çift kişilik yatağımız mevcut. Buzdolabımız, şifonyer değil bunun adı kesinlikle, ondanımız. Aa, lavabomuz güzel gayet. Siz buyurun, içeriden çekim alabilirsiniz.
O sular nereden çıkıyor zannediyordunuz? Sapanca'dayız. Böyle çok tatlı bir odamız var. Buralarda şey gibi hani sert, bunun adını unuttum. Sert plastik dışarıya gidiyor. Sevgili kameramanım bu zor koşullarda havuza düşme tehlikesine rağmen çekim yapıyor. Ben de layıkıyla karşısında durmaya özen göstereceğim efendim. Belki de en güzel kısım burası. Sıcak su havuzu var. Baktık sıcak. Öncelikle sıcaklık testini <laughs> gerçekleştirmek istiyorum. Çok keyifli. Şey böyle yazın çocuk havuzları çok fazla çocuktan güneşten dolayı ısınır ya. O kadar sıcak, gayet uygun bir sıcaklık. Diyelim ki düştünüz. Düşmüyorsunuz efendim, hamak var. Şelalenin üstündesiniz. Zannediyorum hamak ama arkada şöyle bir görüntü denk geldi bize. En güzel odalarını verdiler. Gerçekten teşekkür ediyoruz Sapanca River tesislerine.
Yüzdükten sonra rahatlamak, dinlenmek, kitap okumak isterseniz iki seçeneğiniz var. Şezlongda dinlenebilirsiniz ya da şelalenin üstündeyken buradayken vakit geçirebilirsiniz. Yüzmekten yorulduysanız ateş kurduğunda hemen ateş yaktırtabilir veya kendiniz yapabilirsiniz. Burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Manzaranız karşınızdaki gibi olacak.
Bitmedi. Ben bitirdim. Bize bununla ilgili bilgi verilmedi. Ama ben içine...
Burası ise özel bir konsept. Dışarıda duş almak isterseniz böyle bir yeriniz var.
Bitmiyor. Burası. Oturabileceğiniz alan da mevcut. Ve burada mantını yiyorsun. Mangalını yapıyorsun. Şelale çok güzel. Doğanın gerçekten içindeyiz. Biz neler yaptık? Efendim, bu havuza girdik. Çok güzeldi. 7/24 sıcak. Herhangi bir ön ayar yapmanıza hiç ama hiç gerek yok. Sadece girmeniz gerekiyor. Ve çok keyifliydi. Yağmur da yağıyordu biz girerken ama inanın hissetmedik. Çok sıcak, çok keyifliydi. Hamakta doğaya bir fotoğraf <laughs> sözüm kaldı benim. Birazcık yorulmuşuz. Onun dışında burada vakit geçirmek kış ayında bile olsak, şu an hatırlatıyorum Şubat'ın 12'sindeyiz. Kış ayında bile olsak 10 numara. Çok güzel. Tavsiye ederim. Evin konsepti yani başta şeyden etkilendim. Ben o apartmanlara sıkışmışız dört duvar. Ya buradaki o geometrik şekillerin farklılaşması, o ferahlık, o bile çok güzel etkiliyor. Diyoruz ya. Dedik ki biz bunu havuz başında yersek daha çok keyif alırız. Kahvaltımız geldi. Ben uzaklaşıyorum ama size. Kahvaltımızda neler var? Kamera kaçma benden. Yakın çekim alabilir misin? Balımız var, reçelimiz var, tahin pekmezimiz var, zeytinimiz var. Ketçap, mayonez. Niye var bunu birazdan göreceksiniz. Salatalık ve peynirimiz var. Gayet güzel gözüküyor. Hemen diğer tepsiyle karşınızda olmaya çalışacağım. Kızartmalıklarımız var. Şunlar hamur zannediyorum. Ortada patatesimiz. Burada da bir yumurtamız, omletimiz var. Gayet taze ekmek ve simitlere de sahibiz. Manzaraya karşı ruhumuzu dinlendirmeye devam ederekten kahvaltımızı yapacağız. Normalde dışarıda yapacaktık. Sonra soğuk diye caydık. Şimdi sıcaktan şikayetçiyiz anladığım kadarıyla.
Bak sana fişi bile yapmışlar.
Harika. Bu arada akşam soğuk oldu.
Ama
Geceden bahsediyorum. Klimayı çalıştırdığınız zaman ortada herhangi bir soğuk kalmıyor. Böyle çok havadar ve sıcak bir mekana sahip oluyorsunuz. Bu da bence güzel bir özellik. Belki arka plan sesinden şu an rahatsız olmuş olabilirsiniz şelaleden ama burada bulunduğunuzda canlı olarak kesinlikle rahatsız etmiyor. Dinlendirici etkisinin farkına varabiliyorsunuz.